Ona döndü. Sörloth sokuldu. Sörloth sıyrıldı. Sörloth gol pozisyonu. Sörloth!
Biraz da Nwakaeme, Nwakaeme penaltı. Sörloth geldi. Sörloth ve gol!
Topu aldı. Girdi içeriye. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Ama gol değil.
Sturridge. Ortası kale ağzına doğru. Bir kafa ve gol! Sörloth!
Sturridge mükemmel bir pas Sörloth'a. Sörloth karşı karşıya. Sörloth! Yusuf yapıyor ortasını. Kale sahasına. Kafa gol! Gol! 90 artı.
Topla buluşan futbolcu Sörloth. Yalçın'dan sıyrıldı. Sörloth ceza sahasına girdi karşı karşıya. Sörloth vuruyor ve Trabzonspor.
Arkadaşlarına baktı. Sörloth'un koşusunu gördü. Sörloth ceza sahasında. Sörloth vurdu ve gol!
İçeride Sörloth var. Sturridge de girdi. Orta, kafa ve gol!
Savunma arkasına yine koşu. Sörloth ceza alana girecek. Sörloth içeride döndü. Yine gol pozisyonu.
Nwakaeme sıyrılamadı orada. Rakibinden Pereira. Ortası arka taraf Sörloth ve gol! Birebir de karşısında Sarlıya var. Nwakaeme Sarlıya'dan sıyrıldı. Ortaya gol pozisyonu ve top ağlarda gol! Doğan aldı topu. Orta, kafa direkten döndü. Alexander Sörloth. Hat-trick. Alexander
Ekuban, Sörloth ortaya yöneldi. Ceza sahası içi. Sörloth kontrol. Gol! Gol Sörloth!
Dinlemesini oynadı. Ayak koyan Caner, atak devam ediyor. Sosa döndü sağ tarafa. Yerden bir top. Gol pozisyonu ve gol!
Boateng. Top kaybı orta alanda. Sörloth sokuluyor ceza alanına. Sörloth içeride. Kaleye baktı, vurdu, gol attı. Sörloth.
Uzun bir taç geliyor. Seken top ceza alanı içi. Sörloth vurdu ve gol!
Düşündü. Top Sörloth'un önünde kaldı. Alexander Sörloth döndü yüzünü kaleye. Sörloth süratli. Sörloth içeride. Sörloth. Sörloth. Son söz Sörloth'tan.
Kuban getiriyor. Sörloth sağında. Ona doğru çıkardı. Ertuğrul kalesini terk etti. Sörloth, Ertuğrul kale boş. Sörloth baktı kaleye. Aşırttı ve nefis bir gol. Derinlemesine Sörloth ceza sahası. Anicic'le mücadele halinde. Sörloth ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Geldi topa doğru. Alexander Sörloth vurdu. Köşeden ağlara yolladı.
Abdülkadir Ömür. Sörloth. Ceza sahası içi. Pereira. Pereira bekledi, pasını çıkardı. Sörloth.